Oğlum. Canım bak kucakta da durmuyorsun ama niye böyle ağlıyorsun? Emir. Emir senin ateşin var. Gel. Gel oğlum tamam. Tamam aşkım tamam. Ben bir anneanneni arayayım. Tamam. Anne ya. Of. Düğünde tabii açmaz. Ablamı arayayım. Anneciğim. Of, abla ya. Tamam aşkım. Dur eniştemi arayayım. Tamam. Ne yapacağım?
Evet Samet. Ya zaten oradan dönünce göreceksin hemen soldayız. Bekliyorum. Hadi. Lale Hanım şimdi Samet'le konuştum tekrar yoldaymış. Birazdan burada olacak. Bir lastikçi de ayarladık tanıdık. Merak etmeyin sizi de arabanızda bu gece burada bırakmayacağız.
Ah, çok teşekkürler Onur Bey. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Hava da serin değil mi? Çok şey oldum, ürperdim. Üstüme de hiçbir şey almamışım. Ceket falan hiçbir şeyim yok.
Bir saniye. Buyurun bu sizi sıcak tutar.
Sağ olun.
Rica ederim.
Dankeschön. Çok iyi geldi.
Çok pardon. Efendim Lale. Ne oldu ne geldi aklına? Yine kızıp bağıracaksan.
Onur, Emir'in ateşi çok yükseldi. 41 oldu. Düşüremiyorum ne yaptıysam. Evde de hiç kimse yok. Yardım et ne olur.
Tamam Lale sakin ol hemen geliyorum ben. Yaşa Samet. Lale Hanım benim gitmem gerekiyor. Oğlum ateşlenmiş. Ama zaten Samet geldi sizinle ilgilenecek.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Samet, Lale Hanım'la ilgilenirsin tamam mı? Ne ihtiyacı varsa halledelim.
Tamamdır Onur Bey, ben hallederim.
Tekrar geçmiş olsun.
Ha, sağ olun.
Merhaba, ben Samet.
Merhaba.
Bu lastik değil mi?
Evet de lastiği falan bırakın, beni bence otele bırakın.
Hayır abi. Ya Hayri abi, seni de kahvede okey masasından kaldırdık getirdik buraya ama elin de güzeldi, tek taşıydın, lastiği boş ver diyor. Gerçi senin beklediğin taş Süleyman abi dedi. Gidelim mi?
Gidelim abi.
Ya bütün akşam zaten huysuzdu. Ben de ateşinin yükseldiğini sonradan anladım. Ateş düşürücü verdim ama fayda etmedi.
Titreme, baygınlık, boyun bölgesinde hassasiyet oldu mu?
Yok dediğim gibi sonradan fark ettim. Boyun bölgesini fark edemedim.
Ateş 40.4, solunum 40.
Sizi biraz dışarı alalım.
Yok, yok, yok ben yanında kalırım. Vallahi kalırım, Emir'i bırakmam yani, kalabilirim yanında.
Tamam hayatım, bırakalım doktor işini yapsın, gel.
Ama Onur, ben tek başına nasıl bırakacağım Emir'i?
Tamam sevgilim, gel.
Ya ama Onur.
Tamam Lale, gel.
Ya Onur bu tek başına nasıl bırak? Aşkım.
Tamam Lale.
Emir.
Tamam Lale, lütfen gel.
Emir.
Gel Lale'cim, buradayız. Gel.
Ben bakamadım oğluma. Hasta olduğunu bile fark etmedim. Eğer ateşinin ben yükseldiğini fark etseydim önceden hastaneye getirdim. Bu kadar yükselmezdi ateşi.
Tamam. Suçlama kendini. Fark eder fark etmez beni aradın. Hastaneye getirdik Emir'i. Doktor da elinden gelenin en iyisini yapacak. Sakin ol. Kendini üzme, tamam mı? Doktor bey, var mı gelişme?
Geçmiş olsun. Emir'in durumu stabil. Ateşi düştü. Korkulacak bir şey yok.
Oh, çok şükür.
Peki ne olmuş? Neden olmuş?
Emir geldiğinde ateş çok yüksekti. Tüm müdahaleler yapıldı. Şimdi bir takım testler yapıp olumsuzlukların önüne geçmeye çalışıyoruz.
Ne zaman görebiliriz oğlumuzu?
Tedavisi bitiyor. Birazdan odaya geçireceğiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Efendim anne.
Kızım şimdi geldik eve. Neriman burada Gülşah'a bakıyor. Apar topar hastaneye gitmişsiniz.
Evet anne ya ben sizi aradım ama ulaşamadım. Emir'in ateşi biraz yükseldi. Ama durumu şu an çok iyi, merak etme. Onur da yanımda zaten. Yok, yok, yok gelmenize gerek yok. Her şey yolunda. Tamam, görüşürüz. Ben hiç iyi bir anne olamadım. Çocuğumun hasta olduğunu bile fark edemedim, anlayamadım baksana.
Aşkım, doktor tam zamanında getirdiniz Emir'i dedi ya.
Ya fark etmeseydim? Ya bir şey olsaydı Emir'e?
Ama olmadı. Olmayacak da. Doğru zamanda doğru hamleyi yaptın. Sen çok iyi bir annesin.
İyi olacaktı mı Emir? İyileşecekti mi oğlumuz?
İyileşecek tabii ki. Hiçbir şey olmayacak. Senin gibi bir annesi olduğu sürece Emir'e hiçbir şey olmayacak. Merak etme.
Uyandın mı sen babam? Uyandın mı? Annem bütün gece başında bekledi, bak uyuyakaldı.
Emir mi uyandı?
Doktor geldi.
Günaydın.
Aşkım, aşkım.
Evet, bakalım. Emir fibral nöbet geçirdi. Virütik bir durum. Ama gayet iyi görünüyor.
Yani bu iyileşti demek oluyor değil mi?
Yani bir iki tetkik daha yapalım. Ardından zaten sizi eve göndereceğiz.
Çok şükür.
Tekrar geçmiş olsun.
Aşkım reçetemizi de aldık. Şimdi önce Boğaz'da güzel bir kahvaltı yaparız. Sonra da evimize geçeriz.
Yok artık Onur.
Doğru söylüyorsun hayatım. Şimdi daha Emir yeni toparladı. O yüzden Boğaz kenarında üşütmesin. Direkt evde kahvaltı yaparız.
Biz sana gelmiyoruz, anneme geçeceğiz.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Emir artık iyileşti. Herkes kendi evine.
Lale kendi evine falan deme lütfen. Senin evin orası değil. Dün gece oğlumuzun başında beraber beklemedik mi el ele? Unuttun mu?
Onur, dün gece dün gece de kaldı. Emir'in durumu çok kötüydü. Allah bir daha yaşatmasın bize bunu. Bir arada olmak zorundaydık. Ama hepsi bu kadar.
Bizim aşkımızdan bir şey eksilmedi. Lale, senden önce yaşanmış bir olay için yuvamızı yıkma.
Bizim yuvamızın bir temeli yokmuş ki. Evliliğin temeli güvene dayalıdır. Ama bizimki güven yerine yalana dayanıymış. Bunu gördüm.
Lale, Lale. Senin düşünmeye ihtiyacın var. Bunun farkındayım. Ama ne olur evimize dön. Bak şu an çok kalabalık Songül annenin evi. Orada Emir de rahat edemez, sen de. Gel evine. Orada yalnız başına kal, düşün. Sana zaman vereyim, yanına da gelmeyeyim, rahatsız etmeyeyim. Ama ne olur evine dön.
Bu yaşadığımız durum bir anda toparlanacak bir durum değil ki. Ben çok üzüldüm. Çok yara aldım. Ayrıca kalabalık dediğin o ev içindeki insanlar var ya, birbirine çok destek oluyor. İyiyiz biz böyle.
Lale, Lale.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.